Barış Terkoğlu, yedi Ekim iki bin yirmi bir Cumhuriyet. İşsiz Celladın Mezar Taşı. Tarih zorla yazılıyordu. Cellatlar işsiz kalmıştı. Çünkü ölüm için artık kalem ve kağıt yetiyordu. Öyle yaptılar. Bir dosya açtılar. Yıllar önceyi yargıladılar. Kendilerinin günahlarını silmeleri yetmedi. on dört kişinin omzuna bir devri yüklediler. Hüküm resmen idamdı. Müebbet dediler. seksenleri aşmış generallerin önce rütbelerini söktüler, sonra hücreye kapattılar. Yetmedi, otobüste görseniz yer vereceğiniz yaşlı komutanlara birkaç gün önce hapishanede kalabilir raporu aldırdılar. Yargıladıkları dört yüz altı sayılı M G K toplantısı yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide yapıldı. on üç Mart bin dokuz yüz doksan yedide Bakanlar Kurulu'nda onaylandı. on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedide Başbakan Necmettin Erbakan, D Y P ile yaptığı koalisyon protokolü gereği istifa etti. Bakıyorum açılması için Erbakan'ın ölümünün beklendiği davayı konuşurken yirmi sekiz Şubat darbesi diyorlar. Yanlış okudum sandım. Arşivleri, tutanakları, tanıklıkları karıştırdım. Emin misiniz dedim. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, yani M G K'nın ve devletin bir numarası, yedi Kasım iki bin on birde Meclis Darbeleri Araştırma Komisyonu'na konuşmuştu. Komisyon başkanı sordu. Affedersiniz, postmodern darbe tanımlamasına katılır mısınız? Demirel yanıt verdi. Kesinlikle katılmam. Çünkü darbe diyorsun. Nereyi darp etmiş bu? Nereyi? Meclisi. Meclis duruyor. Öyle duruyor ki daha sonra seçime gitme imkanı oluyor. Nereyi darp etmiş? Hükümeti. Hükümet de duruyor. Nereyi darp etmiş? Anayasa. O da duruyor. Ben şunu söyleyeyim. O meclisin kalabilmesinde, o anayasanın kalabilmesinde ve o hükümetin kalabilmesinde benim rolüm var. Cumhurbaşkanının partisiz olduğu, gerçekten devleti temsil ettiği günlerin Cumhurbaşkanının sözleri bu. Demek devlete göre ortada darbe yok. A K P iktidarının desteklediği Fethullahçı savcı ve hakimlerin yirmi sekiz Şubat davasını açmak için Erbakan'ın ölümünü beklediğini defalarca anlattım. Çünkü Erbakan bu davalara karşıydı. yirmi sekiz Şubat davasının seksen dokuzuncu celsesine Başbakan Yardımcısı ve doğal olarak Milli Güvenlik Kurulu üyesi olan eski D Y P lideri Tansu Çiller katıldı. Avukat Ümit Kara sordu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısına katılan Genelkurmay Başkanı veya kuvvet komutanlarından kararınıza etki edecek doğrudan cebir, şiddet, tehdit gördünüz mü? Tansu Çiller ne münasebet diye özetlenecek bir tepki gösterdi. Kimin haddine? Bir bürokrat bir başbakana kimin haddine şiddet gösterecek? Siz bunu nasıl soruyorsunuz? Devam edelim.
Ümit Kara devam etti. Aynı sorun Bakanlar Kurulu kararı için de geçerli. Çiller ona da cevap verdi. Ne diyorsunuz? Yani Milli Güvenlik Kurulu kararlarında bir şiddet gördün mü? Kimin haddine? Bunun sürecinde gidip de bizim Bakanlar Kurulumuza gelecekler de şiddet mi gösterecekler? Sır değil, Çiller'in askerlerle ilgili rahatsızlığı vardı. Çiller bunu şöyle ifade etti. Vücut diliyle zaman zaman başbakan gelirken ayağa kalkmamaktan başlayarak koltukta kaykılmalar, el hareketleri, müstehzi gülüşler, Cumhurbaşkanına verilen bakışlar, el hareketleriyle işte bu mudur gibi duruşlar, yüzlerdeki alaycı ifadeler, Başbakanın zaman zaman üzülerek ifade ediyorum boncuk boncuk terleyişleri. Belki buradan darbe değil ama nezaketsizlik çıkar diyebilirsiniz. Çiller bunları söyledi ama kendi partisinden Milli Savunma Bakanı, doğal olarak Milli Güvenlik Kurulu üyesi de olan Turhan Tayan aynı fikirde değildi. yetmiş altıncı celse tutanağından aktarayım. Bu konuların görüşülmesi sırasında gayet medeni, gayet beşeri, gayet saygın, aşağı yukarı dokuz buçuk on saat müzakere cereyan etmiştir. Bu müzakereler sırasında Cumhuriyet Hükümeti'nin üyeleri olarak bendeniz herhangi bir ima yolu dahi olsa, herhangi bir eleştiri, tenkit, tehdit, herhangi bir davranışla karşılaşmış değilim. Aynı celsede Çiller'in sözünü ettiği terleme konusu avukat Hüsnü Tuna tarafından Tayan'a soruldu. Tayan bu tuhaf olaya şöyle yanıt verdi. Benim Sayın merhum Başbakan'ın terlediğini veya sıkıntıya düşerek terinin arttığına dair bir gözlemim söz konusu değil. Ben burada oturuyorum, beş sıra ötede Sayın Başbakan oturuyor. Başbakanımızı terletecek, onu sıkıntıya sokacak, hoş olmayan bir ortam söz konusu değil. Onun terlemesini, rahmetlinin terlemesini gerektirecek herhangi bir durum gözlemlemedim. Çiller'in basın müşaviri Mehmet Bican da yetmiş dokuzuncu celse tanık olup, Çiller'in Milli Güvenlik Kurulu sırasında dışarı çıktığında aralarında geçen konuşmayı şöyle aktardı. Nasıl oluyor efendim içerideki toplantı dedim. Çok iyi gidiyor Sayın Bican dedi. Toplantıda bizim düşüncelerimizin dışında hiçbir şey tartışılmıyor. Sadece ve sadece bizim parti tüzüğümüzde, bizim programımızda, bizim ilkelerimizde ne varsa onları konuşuyoruz ve sonuçlandırdık dedi. Erbakan öldü. Peki Erbakan'ın dava arkadaşları? Daha önce dönemin Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın duruşmaya gelip sanıklardan şikayetçi olmadığını söylemiştim. Kazan'a yetmiş beşinci celsede mahkeme başkanı şu soruyu sordu. Şevket Bey, doğrudan bu yargılanan sanıklarla ilgili herhangi bir size yönelik hükümetin istifası konusunda tehdit içeren söz veya davranış veya dolaylı yoldan size geldi mi? Yani muhatap olma durumunuz oldu mu? Kazan net bir yanıt verdi. Hayır, maruzatım bundan ibaret. Mahkemede şaşmak değil, Şevket Kazan'ın yıllar önce yazdığı Refah Gerçeği adlı kitabının üçüncü cildinin beş yüz ikinci sayfasında hükümetin görevi yirmi sekiz Şubat'tan dört ay sonra Haziran ayında bırakması şöyle anlatılıyordu.
Erbakan'ın istifası herhangi bir baskı ve dayatma sonucu değil, tamamen iki parti arasında önceden imzalanan bir protokol gereğiydi. Bu istifa üç ay içinde seçime gidilmesi şartını ihtiva ediyordu. Bu istifa, ortağımız D Y P'deki çözülmeyi önlemek gibi bir vefa duygusuna da dayanıyordu. Bu istifa, Erbakan başbakan olursa görevi bırakmaz diye bas bas bağıranlara medenice ve asil bir cevap oluyordu. Bakanlar, milletvekilleri duruşmaya gelip benzer beyanlarda bulundular. Örnek olsun, sonradan A K P'nin kurucu kadroları içinde yer alan eski D Y P milletvekili Köksal Toptan'ın beyanı seksen dördüncü duruşmanın tutanakları arasında duruyor. O tarihlerde Doğru Yol Partisi üzerinde yahut bizim üzerimizde yirmi sekiz Şubat sürecinde olduğu iddia edilen telkin, baskı hiç yoktu, hiç olmamıştı. Kendisine darbe yapıldığı söylenenlerin beyanlarına rağmen A K P destekli Fethullahçıların başlattığı davada mahkeme darbe var dedi. Yargıtay fahiş uydurmalarla ona uydu. Adli tıp kendisine verilen görevi yaptı. Emekli generaller seksenli yaşlarında betondan mezarlığa yollandı. Unutmadan günah listesini çıkarmak istesek çok uzağa gitmemize gerek yok. Bir zamanlar FETÖ kumpaslarına uğrayıp da bugün bana dokunmayan savcıyı oynayarak susanları mı analım, yoksa yirmi sekiz Şubat davasının aslında yaşı kemale ermiş on dört askeri değil, dinin siyasallaşmasından beslenmeyen herkese hedef aldığını anlatacak tek bir yayın organının bile olmamasını mı? İstanbul'un bir tepesinde üzerinde hiçbir şey yazmayan mezar taşları görürsünüz. İşte onlar bir devrin cellatlarının ebedi yatağıdır. Toprağı ayrı, başından su içen kuşu bile ayrı. Elleri ölüm dağıtırken alkışlananlarla kimse yan yana yatmak istememiştir. Duasız mezarlık, bedduasız da olsun diye boş bırakılmıştır taşları. Oysa biraz ileride canını aldıklarının mezarlarında onlara da gelip geçene de ders vardır. Neysen ben de oydum, neysem sen de o olacaksın. Barış Terkoğlu.